Ses, ses, sesim nasıl çıkıyor benim sesim?
İdare abi.
O sıcak bir çay içsem belki bir tık yumuşar.
Yağlı bir tost.
Bol yağlı olsun a**ına.
Pek bir şey yok. Bu yaştan sonra
O iyi misin abi?
Barışçı'nın senelik hasta olma dönemleri açılmıştır. Hayırlı olsun. Lan ben bunu, ufacık bir şey bu. Değil mi? Ben, ben bunu boğazıma sokunca kusasım geliyor.
Devasa abi bu.
Bu ne ya böyle? Nasıl devasa?
Abi elinde duruşuna bak, kocaman duruyor baksana.
Mal mısın serçe parmağım değil bile yani düşün. Bu sesle bir şekilde yapmaya çalışacağım diyorum. İnşallah size doğru iyi geliyordur. Çünkü ben konuştukça boğazım geriye doğru ilerliyor. Öyle bir durumdayız. Yani
Vasatın üstü.
herkese merhaba arkadaşlar, ben karşında Barışçı. Yepyeni Microsoft Psychonik bir pubg Mobile videosuyla siz güzel izleyeceğin karşısında güzel bir pazar gününden büyük ihtimalle bu videoyu kaç gibi gelir? Saat on bir ya da on iki bilmiyorum. Bu saatlerden bir tanesinde sizlere bu videoya girmiş olacağız. O yüzden çayınızı, kahvaltınızı, ne bileyim böreğinizi, çöreğinizi, kahvenizi, her neyi şu an içiyorsanız afiyetler olsun diyorum efendim. Çünkü bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün hem oyunumuza yeni bir malzeme sandığı geldi ki bu zaten vardı bu arada. Benim sette, benim hesapta olduğundan dolayı biz bu arada farklı bir şey düşünüyoruz. Allah sen nasıl ben bunları anlatırken niye böyle oluyor? Gerçekten hastayken video çekmek çok zor.
Yaşlandın be.
Hem oyunumuza kraliyet setçiye geldi ki burada gördüğünüz gibi ekranda gördüğünüz setçimiz geldi. Hem de ki bence bu destansıyı boş verin. Bence baya baya güzel setlerden bir tanesi olan direkt de bu seti asker seti bu. Vahşi ormancı seti olarak geçen on numara beş yıldız bir set. Hocam bir buna bakın, tamam mı? Bir de buna bakın. Allah rızası için.
Ya harbi ne alaka yani?
Ben, benim bir lafım vardır bilirsiniz. Ben ne nice insanlar gördüm. Üzerinde giyecek kıyafet yok. Ne nice kıyafetler gördüm. İçinde giyecek insan yok. İçinde insan yok hatta direkt. İçinde insan yok, anladın mı?
Evet abi.
Ben hasta olunca benim beynim de eksiliyor galiba.
Estağfurullah.
Dediğimiz gibi oyuncumuza böyle bir şey her neyse arkadaşlar, dediğim gibi malzeme sandıkçımıza gene böyle böyle güzel güzel setlerimiz geldi. Bu ne anasını satayım ya. Ha bu tatlıymış. bir iki güzel de üç üç olmadı. üç olmadı hocam.
Her
Neyse arkadaşlar bu setler bende olduğundan dolayı ben kendi hesabımda değilim. Bir de dedik ki bu videoyla neden diğer bir videoyu da birleştirmeyelim. Bildiğiniz üzere daha önce de bizim kanalda papazın videocuğu vardı. üç yüz tane destansıya getirdiğimiz ve şu an an itibariyle bu hesapta nereden bakılıyordu? Şuradan şöhret, şuradan aşağıya böyle girdiğimizde an itibariyle zamanında üç yüz yaptığımız o hesap şu an dört yüz doksan yedi olmuş. beş yüze son üç tane destansı kalmış. Dedik ki neden bu hesapta açmayalım? Çünkü o set yok. Onun yanı sıra daha bir sürü şey yok büyük ihtimalle ama üç yüzde biz açmıştık. Hatırlıyorsanız ki ne zaman yüklemişim ben bu videoyu? on bir Eylül iki bin yirmi üç doğum günümden üç gün önce çekmişiz. Evet, otuz bir binde beğeniciyi varmış. Vay anasını sayın seyirciler.
Gerçekten alttaki yorumları göreceğim. Milletteki hayale bak. O, o sırada beş yıldır oynayıp hala buzlu yer çıkaramayan ben. Falan filan Inter Milan. Vallahi herkes bir şeyler yazmış. Her neyse dediğim gibi üzerinden bu arada bir sene gibi bir sürede, bir sene bir aylık gibi bir sürede iki yüz tane destansı kasmak bence büyük başarı. Her şeyi almışsın aslında. Gerçi oyunumuzda da her gün her gün bir şeyler geldiğinden dolayı aslında alınabilitesi de varmış. Dediğim gibi arkadaşlar uzun zamandır beklenen bir video bu. Papaz bana bayağıdır söylüyor. Ne zamandan beri söylüyorsun Papaz?
Abi toplam şöyle söyleyeyim. Ben sana beş yüz desans için iki ay oldu. iki aydan beri ben sana ulaşmaya çalışıyorum bir türlü.
Babacım sistem meşgul.
Ee, hesabım cidden doğrusun abi. Sistem meşguldür. Ee, ben senin için beş yüz destansı yapacağım. <laughs> Bir dakika.
Konuş artık.
Ya ağlayacaklar.
Dur dur.
Dur sakin ol.
Ağlama oğlum.
Abi çok ağlamaya gözüm doldu lan. Bir dakika dur. <clears throat> İki aydır cidden bekliyordum.
Ağam eğlenir benimle.
Hani Royal Pass dahi açamıyordum. Günün ilklerini açamıyorum. O gün yanlışlıkla günün ilkine gene destansı çıktı. Bir an önce beş yüz olmamak için bekledim yani o kadar. Gir bak abi, Royal Pass'in bile açık değil. Herkes benimle dalga geçiyor arkadaş.
Harbi elli iki seviyeye kadar gelmiş ama yemin ediyorum buradan ilerleyememiş ya. Ama bayağı.
Destans abi oyun oynuyorum. Sezon bölümüne gir abi. Sezondan gelen destanslar var. Oyun bile girmiyorum artık. Yanlışlıkla alacağım da hiçbir şekilde ödülleri alamıyorum. Her gün ödüller gidiyor.
Aa, buradaki ödülleri
Burada destans soldaki abi. Burada destanslar var.
Aha.
Bunları dahi almıyorum yani. Sırf hesabım beş yüz olmasın diye.
bunu alsam
Ya, taç olunca da bunu veriyor. Bak aldı.
doksan sekiz.
İki de, iki destansı kaldı.
doksan.
Abi benim bir de bugün özel sandıkta ölüm elçisi seti var biliyorsun, drop emoji olan.
Evet.
O almayı çok istiyorum abi. Bugün gidecek özel sandık. Bugün benim son şeyimdi yani. Gel bak on sekiz saati kaldı abi. Şey istiyorum ben. Aynen öyle.
Aa, sen bunu mu istiyorsun?
Evet abi iki tane kafaları banla istersen zaten. G para yetiyor.
Oğlum o zaman dur. Bekle. Biz buradan bunu çıkartırız her türlü. O yüzden yani buradan buradan bunu çıkartmak çok zor.
Malzeme sandığı çıkartırız. H'ye bastım abi.
Ki bence zaten bunu çıkartmayalım. Bu zaten bence en iyi set bu buradaki bu arada.
Aynen G S
Ama ben sana buradan bir, bir ölüm elçisi sardıralım mı? Ne diyorsun Sinan?
çok istiyorum abi.
Okuyor olabilir bu arada. Sara.
Ben bu üçünü banladım. yedi yüz bir U C gitti, tamam mı? Var mı altta banlanacak bir şey? Yok. Bunları banlamaya gerek yok. Tamam o zaman plan değişti. Şuradan bölüm elçisi setini alalım. Oradan diğerine gidip diğerini almaya çalışalım arkadaşlar. Adam kaç zamandır bekliyor sırf bundan dolayı. Yani videoya bir e, zeval gelir diye destansını açmıyor. Öyle söyleyeyim mi? Zaten on sekiz saat on dokuz saatlik bir süresi kalmış artık bu kutunun. Dediğim gibi çok fazla lafı uzatmadan artık sizler de uzun zamandır bir sene sonra aradan gelen bir olaya lütfen beğeniciklerinizi atmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum efendim. Beğenicikleriniz çok fazlası önemli. Hatta sizin güzel elinizdeki o beğeniciklere bam diye bir tane geldi oldu. Ama buradan gelir mi gelmez mi tartışılır şimdi ya. Yukarıdan görüyoruz ya artık o, o bu işin bokunu çıkarttı baba. Onu kapatma tuşu yok mu ya? Ben oraya bant mı yapıştırsam ne yapsam?
Vallahi ya orayı görmedim keşke.
Bakmayalım abi, bakmayalım.
Tamam bakmıyorum. Bakmamaya çalışacağım şimdi mesela oraya. Tamam üçüncü açılışımızı yapalım hemen. Bak. Bakıyorsun. Diyor baba koskocaman bir şey çıkıyor orada.
Şey geldi.
Anladın mı? Öyle bir sıkıntı oluyor maalesef. Onu düzeltmeleri lazım ya.
Kaçıncı kutudayız bu arada? Allah kahretsin.
Dördüncü.
Baba o zaman madem şimdi beğeni atın arkadaşlara. Ver de bizi uğraştırma ya.
Ya bak ya.
Yapma ya.
Çok uğraştıracak demek bu, biliyorsunuz değil mi?
Banla pembeleri ya. Ben pembeleri banla.
Lan.
Ben
U C ile beraber banlanıyor abi.
Aa.
şurada kaç tane kalmış?
Ya şunları banla diyorsun sen. Oğlum ona girersek çıkamayız. Ben size söyleyeyim.
Bence bence çıkar abi böyle ya. Banlamayalım.
Bence de banlamayalım. Ona girersek çıkamayız. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü üç bin beş yüz bak bir şey geldi.
Kutuları fısıldayan sensin abi.
Hadi lan. Allah belanı vermesin.
Yapma Bu ne?
Bu da yokmuş.
Motor geldi bir de.
Allah motor geldi. Hadi oğlum yorma bizi. Bak hep ben bu ölüm elçisini çıkartıyorum bu kutularda. Lütfen. Yorma bizi. Bak seni ilk başa almışız. Adam yerine koymuşuz. Yorma bizi, ver işte ya.
Atlat ekrana.
Allah belanı vermesin. Tamam.
Oh.
Okey okey. Nane yedik, nane yedik. Ben size söyleyeyim, nane yedik. Neyi vermiş demeyecek? Bunun vermişti. Tamam aç bakayım.
Yes be.
Allah! Tabii tabii.
Ha tek.
Yes be.
Bizim taktikler kalıcı klas geç neydi lan o? Babacım bizim taktiklerimiz değişmiyor. Gördüğünüz gibi yani. Bak nerede dedim ki bu çıkmış değil mi dedim. Tıkladım ve yukarıda o geldi. Anladın mı? Bu taktikleri buna tıklasak vermeyecekti yani. Bence çok iyi çıkarttık bu arada. dört K'ya mı beş K'ya mı ne çıkarttık bu arada.
Evet.
Baya baya iyi geldi.
Diğerleri neymiş?
Şimdi ben burada senin için paran da yok ama biz buradan bir bunları bir açalım. Buradan ben ne kadar sürede gelebileceğini merak ediyorum. Setlerim. Bak baba bunlar geliyor. Süreli geliyor. Dünyanın en kötü kutusu olmaya adaysın ya.
Kolay.
Yemin ediyorum.
Ay.
Lan var mı lan sende bu set?
Yapma be.
Yok. Ay set yok. Ben dedim o varsa diğeri de vardır diye düşündüm. Yokmuş hocam. Hemen bir tane daha açalım. Ya bu kutuyu aç bak. Harbiden G paranız varsa açın bu kutuyu. Yoksa açılacak bir kutu değil aslında ama. Bak.
Al işte.
Kaçıncı gidiyor abi?
iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmiş.
Ya açılması mantıklı kutu. Ama gelmesi imkansız olan kutulardan bir tanesi.
Mor değil de kırmızı bir tık öyle ya.
Ah.
Tamam.
Ha.
Kapat.
Ver böyle kafasını ver. Daha iki tane daha şey vermen lazım. Yürü. Bu arada gerçekten güzel set. Asker seti baya baya iyi bir set ama diğerlerini ben öyle yani şu çıkarsa sevinmem.
Şimdi o çıkar, o gelmez.
Bu arada
Ya.
Lan yeter ya.
bari destansıyı koyun şuraya. Destansı. Allah'ın belaları.
Heh.
Güzel. Güzel.
Aha.
Vallahi
Başını aldık sırası.
Ağzımla çağırdım.
Geri, geri kalanı kaldı.
yemin ediyorum milim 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 ilerliyoruz ha. Hadi lan. Hadi lan. Pasını vermişti.
Hadi lan.
Bak.
O tutmadı, tutmadı,
Tamam.
Daha gel
tutmadı.
Diyor.
demeyecek bu demeyecek bu filmi izledik. Aha, yorma bizi ya. Yorma bizi be. Ama ölüm seti aldık. Sence sana ihtiyacım var. Ha? İnsanlara gösterelim şu seti. Hadi yorma bizi ya. Allah senin belanı vermesin.
Yap.
Allah belanızı versin.
Verdi verdi abi.
Ver lan.
Ha.
Ya.
Lan.
Ben biliyorum biliyorum. Biz ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz sadece bu hayatta vallahi.
Uzi artılıyor abi.
Helal hoca.
Helal hoca kardeşim.
Hay ananın oğlum biz bunu süreli almadık mı zaten? Gidelim süreli oynayalım.
Mantıklı.
Ne üstüne üstünde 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 zarar etiketi mi olacak anasını satayım.
Bir de abi nihai çıkarım ben bin dokuz yüz tane.
Al.
Yapma.
Ha, lan.
Emiri de verdik. Bir dakika babacım gel. Al. Kaç gün? altı gün yeter babacım. Biz zaten bir tane content ver şunu da. Bunun orijinal takım. Bunlar orijinal takalım. Nasıl? Baba.
Ay.
Harbi var ya.
Çok iyi abi.
Harbi felaket. Biz daha zamanda dur şunu şunu al. Nasıl? Allah.
Mükemmel abi. Vallahi yemin ederim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? on numara beş yıldız bir set yaptık, bir kombin yaptık. Al bununla birazdan başla darma duman et diyorum. Şunlara bakacağım. Sen bunları açtım diye.
Adam.
Tamam bunlara bakacağım ben şimdi. Düşük fiyatta R P gelmiş. Elite Pass. Biz bunun fiyatın en düşük fiyat normalde evet bin U C fiyat düşürülmüş bu arada burada.
Daha ne kadar düştü abi? <chuckles>
Ben bunu alıyorum o zaman hocam. doksan iki oldu.
doksan iki olduk bir anda.
Oha. O zaman geldi geldi. Destan set geldi. Bunlar gelsin. Tamam. Tamam. İyisin. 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 Sağdan şimdi çıkacak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağdan çıkacak şimdi, bekleyin. Ee, devam.
Ee, bunlar.
Başka set vermeyecek ki. yüz levelle veriyor.
Üç, iki tane bu puan verdi lan.
Bir tanesi bir sonraki sezon için diye biliyorum.
Baba.
Hadi bakalım.
<chuckles>
Geldi ya.
Vallahi vallahi oğlum bu da bu isim kartı da harbiden güzel ya.
Çok iyi.
Destansı Süperstar isim kartı.
Çok.
beş yüz tane destansı. beş yüz. Güle güle kullan.
Şaka gibi bu arada.
Güle güle kullan. Oyundaki en iyi olan şeylerden bir tane. Nereden ayarlanıyor?
Abi çok iyi ya.
M V P olarak duruyor bakarsan sonunda.
Harbiden. Harbiden. Harbiden güzel duruyor. Harbiden. Güle güle kullan diyorum kardeşim. Umarım beğenirsin. Bunu bir açalım, keyfin yerine gelsin.
Ne geldi?
Bunlar klasik sandık falan parçacığı geliyor. Güzel olur güzel. Her türlü siber haftasının haftasını ben diyorum hocam size değerlendirin. Sen, senin de bu yok mu şu an?
Yok abi ben e, bin dokuz yüz tane açtım.
Uuu.
Vermedim.
Bir dakika.
bin, bin dokuz yüz tane demek. yüz doksan tane onlu mu açtın?
yüz doksan çarpı kaç hoca? beş yüz kırk mı?
Aynen.
Oho. Oha. yüz iki bin U C mi harcadın sen bu kutuya?
Evet abi vermedim.
Bu arada bunun harbiden gelme şansı çok zor
Olur, olur.
Ben çok inatım.
olabilir ha.
İnatım parçayı
Geldi lan bir şey.
Abi sen açıyorsun, zor değil. İzle şimdi.
parçayla almıyorum.
Ya tabii ben açınca zor değil de parçalar falan gelir.
Oo.
Ama seti getirtmek harbi zor. Ya gerçi bin dokuz yüz tane aç. Ya oğlum bin dokuz yüz tane daha gelmezse ne yapacağız? yüz bin U C daha mı harcayacağız?
Almayacağım.
Ananı bir şey geldi.
Popülerlik geliyor.
Abi bana hiç gelmemişti.
Sen ol.
Adam bin dokuz yüz tane açtı, bu da. Ay sindirim bozuldu.
Al işte.
Dünkü popülerlikte atsaydın ya bana bunu.
Al işte.
Arkadaşlar dünkü karşımdaki lavuk, biz yirmi bir milyona gelmişiz.
altı yüz K.
Karşımdaki lavuk da son saniye dört milyon bile basmış. Videoda saat on bir gibi girmiş. Ben Alihan'la, Alihan'a da bağırdım, çağırdım. Dedim niye ben sana onuna gir demiştim. Hatta dokuz, o iki saatlik sürede bile popülerlik alabilirdik. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefer o adama geleceğim ama. Net bilgin olsun. Hatta ona özel video çekeceğim. Öyle söyleyeyim ben size. Ben ona kaybettireceğim çünkü. Yani bana öyle pişik yaptıysa ben ona pişik yapacağım. Bilgi dahilinizde olsun. Birazcık böyle anlaki oldu. Şimdi bunu görünce delilendim. Herhalde kızlara atıyor şerefsiz.
Bu arada ben size söyleyeyim, gelmez o set. Oyun
Abi yani.
Gelecek abi.
oyun oyun bir güzellik yaptı.
Lan.
Oh my god.
Gelecek abi.
Oo.
O set gelecek abi.
Ne?
Set gelecek.
Oyun anlamıyorsun.
Aa.
Oyun bir güzellik yaptı ve bize şu an bu parçalar verdi. Alın s**tim gidin diye. Anlatabildim mi? Yani bu dakikadan sonra onu onun neyse abi deneyelim.
Evet.
Deneyelim, deneyelim, bir sıkıntı yok.
Gidiyor işte.
Almadan çıkanı al. Ben de bu kadar diyorum.
E tamam hadi ben de animasyonu geç yaptım hadi. Madem öyle herkes erkek. Tamam.
Gün ilkini de açalım abi önce.
Demek ki taklit sen devam et. Boş ver abi.
Al açtık günün ilkinde.
Eyvallah abi.
Rahatladın mı?
Papa bir yüz K alabilir miyiz S C F'in tarafından?
Vay anasının nikahı. Oğlum bak oyun oyun yemin ediyorum diyor ki gidin alın, yapmayın etmeyin.
Abi çok parça atıyor. Oha.
Oha.
Oyun gidin diyor, bak gidin diyor, vermeyeceğim. Tekli açalım.
Eyvallah abi.
Tekli bile gelir bu arada bu. Lan sekiz tane materyalimiz var.
Hadi lan.
Onu bırak. Buradan da iki materyal zaten şu an yetiyor ki bize.
Bir paket daha deneyelim. Bir paket daha deneyelim.
Tamam.
Bir paket daha deneyelim. Hemen C P'ne bir dakika.
Tamam. sekiz tane materyal. Okey.
Abi bin dokuz yüzde garanti olarak on dokuz tane veriyor. İhtimal olarak da yirmi beş tane çıktığını tahmin ediyorum ben.
Materyal yüz yirmi tane var.
Geldik babacım. Devam ediyoruz. Ben vermeyecek diyorum ama verirse de helali hoş olsun derim. Ama zaten bu kadar mücevher atması bile bir imkansızken.
Oha.
Oha oğlum ne oluyor?
Ee,
Oho!
Bir tane daha ver.
Ne oluyor lan?
gelsin materyaller.
Verebilir yani. Şu an belki kutu tamamıyla da açılmış olabilir bu hesaba da sanmıyorum ama. Öyle bir imkan ve ihtimal vermiyorum. Arada bir ya var ama bence P U B G Mobile'da hesap bug'ı var.
Abi hesap şansı var mı sence P U B G Mobile'da?
Bir şey gelmeyince gelmiyor mesela. Biz çoğu hesapta bunu yaşadık. Benim hesapta da yaşamıştık. Bir, ya biz seksen, yüz, yüz on bin mi ne ucu harcamıştık. Gelmemişti mesela.
Hı hı.
Aslında o gün denememem gerekiyordu. Bir gün, ha bir gün sonra gittim beş bin U C'mi sekiz bin U C'mi çıkarttım mesela.
yüz elli bin.
Yani
Evet ya, yayında abi tekli de çıkardın.
evet, yani şey yapmamak gerekiyor. Öyle çok böyle kafayı takmamak gerekiyor. Bak oğlum on dört tane. Yani papazcığım bundan sonrası geri zekalılık olur. Oyunda bu kadar materyal atmışken sanki ne dedin o işe?
Ne materyal alırım abi, almayacağım.
Almayacak mısın sen bunu?
Abi yani şu
Abi A G fuller misin?
Tamam sahibim.
abi bu sete şu anda kırk bir bin T L bastık ve kırk bir bin T L'ye vermedi.
Sen K S'ye kırk bir bin T L'yi versen hesabını satardı sana. Baba sen bunu nasıl, sen bunu nasıl fullememişsin ya?
Verir verse
Bekliyorum.
Payı yemişsin.
Video için demesini bekledim.
Video için beklemiş lan bu A U K bekletilir mi anasını satayım? Tamam o zaman bırakıyorum.
Ben abi
Sen, ben açmıyorum o zaman burayı.
paket daha yükleyeceğim abi.
Kafayı yemiş bu çocuk. Tipe baktığınızda da bir sıkıntı olduğunu fark ediyorsunuz efendim. Son bir defa daha denemek istiyoruz. Ben istemiyorum ama günah benden gitti hocam. Basalım.
Hadi abi.
Oyunu inatla bize diyor ki bırakın. Hadi oğlum.
Bak.
Ha.
Sasuke taklidi yapsana.
Aa.
Bu çok çıktı kafası.
Ya biz, biz başını alabiliyoruz yani.
Bir geçit taklidi yapsana. Yine.
Abi çok materyal atıyor.
Abi arda arda bassana ya. Kafayı yiyeceğim.
Lan materyal atmıyor.
Öyle arka arkaya. Aha. Kafayı yersin ya. Yemin ediyorum kafayı yersin ya. Toplamda yirmi bir tane materyal oldu. Yandakini saymıyorum da.
Oğlum şaka mı lan?
Baba çok zor.
yirmi beş.
Çok zor. Sen bunu kendi elinle alır mısın, basar mısın umurumda değil. Bu çünkü bizi sabaha kadar vaktimizi harcar. Baga girdiyse de baga girmiş yani. Çıkması bir tık zor olabilir yani, öyle söyleyeyim sana bu seti. Zaten biz altı yüz tane destansı aldık. Şu baksana yüz elli kaç parça? yirmi beş parça. bin dokuz yüzden iki bin dört yüz yirmi altıya getirdik yani, öyle bir muhabbetçimiz var. Çok fazla lafı uzatmayalım hocam. beş yüz destansı yaptık. Setçimizi de aldık, üzerimize giydik. Biz de artık hızlı bir şekilde o zaman hemen bir maçımıza geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Ulan yukarıda bile S T G Barış takip ediyor yazıyor. Allah aşkına şu koyduğun nike bak. Yani benim nickimi koymaya çalışmış K S. Başa da görünmez harf koymaya çalışmış. İyi S T G Barış'ı görüyor musun şu yüzsüz Alihan?
Ayıp değil mi lan?
Allah kahru bela. Hemen hızlı bir şekilde şuradan şöyle cime adamlar fena atladı.
Dur abi.
Tamam biz aldık burayı. Okey. Geri çıkıyorum yukarıya. Bu gitti.
Altta pompalısı var adamın.
Bu da gitti. Aa, var mı yukarıda birisi?
Vardı abi. Birini baydım, bir kaldı.
Bir dakika beyler, canım yok.
Gel.
Çok adam var yukarıda.
Boost'tayım, bekle boost'tayım.
Bu gitti. Daha bakamadım.
Nice Barış abi, geldim yanına.
İleriye bakamadım bu arada.
Pompalım var, pompalı var. Gel gel gel, oynuyorum önden.
Tamam o gitti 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 zaten.
Arka
Bir tane de adam olması lazım. Ayak izi vardı.
Galiba vurdu. Pompalı olan adam vurdu. Altta birisi var. Evet. Ona mole atıyorum ben.
Canı, canı çok az abi bunun.
Yanar mı ona? Yandı. Yanmıyor musun cidden sen?
Benim molotofum var, bekle. Soluna attım.
Solda adam var. Hayır hayır, bomba attı soldaki.
Bana kit lazım.
Sorun yok.
Tamam.
Attım ki Aa, aynı aynı candayız, ben basıyorum. Nakladım abi onu.
Tamam çok güzel. Nereye nakladın? Solda bir adam daha var.
O da molotof attı.
Solda, solda bir tane daha adam var.
Ben nak yiyeceğim. Bomba çektim oraya.
Vur onu.
Baydım.
Tamam beni alsana buradan. Hayır sol geldi. Çok güzelsin lan sen.
Nak o da, nak o da, nak o da.
Bir de çekmeye. Onu tava atsana bir. Çekmeye geldi.
Şurada şey var. Ben de ona gidiyorum.
Onu çekme.
Onu, onu gitsene ona. Bekle.
Gel buraya gel gel. Gel abi buyur.
Bir daha öyle artist artist TikTok'larda yorum atmayacaksın benim adımla. Duydun mu lan? He? Hadi s**tir TikTok'una şimdi. Yayını orada açmaya devam et.
Tümü bile atamazsın lan.
Koyayım.
Geldi.
Tümünü bile açamazsın sen.
Adam içeri girdi.
Ben bir can basıyorum.
Tamam, sorun yok. Molotofladım.
Bunlar böyle aptal aptal şeylerimize yorumlar atıyorlar. Ben delileniyorum ondan sonra. Lan seni ben robotla elimle vurdum. Başkasını s**tiğinden gerdeğe girmeyeceksin. Bu lafımı unutma sakın.
İki kişi burada.
Geldik.
Bir kişi kaldı.
Bunlar direkt buraya geri atlayabilir ona göre.
Aa atlamış bile.
Aa bu çocuk o kim ya? Bu kim sen? O salak beni niye yerde bitirmeye geliyordu?
Bilmiyorum ki abi, direkt gitmeye geldi
Bitirebilir mi sence?
<laughs> Aptal koydum.
abi bunlar.
Gelsin o diğer atlar mı buraya? Oyundan quit at. Güzelsin. Ya normalde bulaşmıyoruz arkadaşlar böyle tiplere de işte bunlar böyle bir gerzek oluyorlar. TikTok'ta yayın açıyorsun, bana laf atıyorsun. A, tabii ki açabilirsiniz. Ben yani bana laf atma. M dört geliştirebilir attım.
Üste mole attım.
Atma atma.
Atladı.
Abi attım attım attım. Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı üç tane pompalı yedi. Beni finishlemeye çalışıyor, beni finishlemeye çalışıyor.
Ya sen ne kadar geri zekalısın sen. Oğlum aç miki aç miki. Miki açsana.
Abi atamaz atamaz.
Finishleme, finishleme.
Niye açmıyorsunuz oğlum siz mi? Aa! Kafayı yemiş koyayım ya.
Adam geldi abi.
Gittiyim.
Ananı kim?
Onu ne avradını.
Füze yedim.
Var.
Bak elin itiyle uğraşmaktan füze yedik.
Oğlum çocuk, bu ne oğlum? Vurmadınız mı hiç?
Adam herkesi vuruyor mu?
Beyler hiç mi vurmadınız beyler?
O yok, farklı bir takım daha geldi.
Arkadaşlar Allah'a emanet. Ben yo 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 ben airdrop'a inerim. Gelin şu airdrop'a. Oraya ikinci baskını atacağız. Yürüyün. Bu arada o bomba benim alanıma çok felaket girdi ha. Kim o?
Drop.
Ama ben zaten burada loot ala ala gidiyorum. Bakıyorum etrafa.
Tamam ben bir seninleyim.
Ben de geliyorum bir de.
Tepede adam var.
Adam var.
Denizin önünde adam var.
Tamam güzel.
Al, aa yanımıza kalsen.
Şunu basayım bir saniye.
Smoke attım abi sana.
Tepede
Nice oğlum
Çatıda önünde adam.
tepede tepede tepede.
Deniz.
Daha da çattı o.
Abi.
Piklerse vururum gibime geliyor.
Tamam yemliyorum.
Arkaladım onu.
Daha çattı mı o adam?
Evet evet çatıda, hala çatıda.
Sana açık verdi kalp. Hala çatıda.
Aldım aldım aldım. Oğlum bunlar gene düşüp gene girmiş oyuna. Nasıl oluyor bu iş?
Kaldırmışlardır.
Lan kaç defa kalkacaklar? S**erim öyle işi.
Başka yoklar ya, bir daha kalkamıyorlar.
O demeyecek lavuk gene öldü.
Burada adam var.
Yok yok kalkıyor kalk.
F dört X var bu arada. Bir sürü beş elli altı var. M dört de var.
Ne istiyorsun?
Bir çanta da var.
Oğlum oğlum.
Gördüm.
İn.
Gitti.
İyi.
Aa bu sizi vuran adam. Beni de vuran adam.
Evet.
Şerefsiz.
Adamını kaldırmaya geliyordu bu arada bu. Adam ne koydu anasını satayım. Harbi.
Pompalı.
Abi pusuyorlardı ya.
Evet.
Aa drop var abi.
Arabaya binelim arabaya. E burada da bu adamları bulmak zor olacak bize şimdi. Neredeler ki bunlar? Aa sağda.
Burada
O abi çok olur.
O ne lan?
Beyler önüme gidiyorum, önüme gidiyorum.
Ne?
Iy, o ne? Tek mermi.
Üstte.
Canı bir üstten.
Ben öyle bir vurdum ki üstteki.
Sol. Şeyde. Şeyin içinde.
Çok güzel.
Mamutun içinde.
Tuttum seni.
Bir saniye.
Buradan tut.
Üstünde bir tane daha var.
Dışarıya atladı.
Burada.
Tamam sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Onu vurman lazım.
Duvarda.
Beni finishlemeye geldi.
Vuracağım ben onu.
Bunu vurmasın alan lütfen.
Yanında eleman ölecek.
Lan gerizekalı hareketlere bak.
Alana girelim abi.
Kaldırsana düzensiz.
Bandaj döner mi?
Sağa doğru koşan vardı.
Direkt alana direkt. Oha kit atmam lazım.
Girmez. Girmez girmez, ben öldüm alana.
Zaten alan bizde ya, sıkıntı yok. Ama ben bunlara bakıyorum buradan. Siz sağlı etrafı kontrol edin. Benim adamı bir vuruşum var. Çok mantıksız vurdum ya ben o adamı. Kiler mi o kayada? Bana niye öyle mermi geldi? Aha.
Bu adam nasıl yatmadı?
Tam onu aldım.
Hala yakın kayada mı eleman?
Ya kaya gitti, ilerideki kayada adam kaldı.
Yakın değil uzak.
Tamam o koştum.
Ona ben ona ben güzel.
Böyle
Kendini kaldırması var, bomba çektim.
bir tane daha var değil mi orada?
Son büyük ihtimalle başka yok.
Yok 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 yok. Bir tane daha yok.
Kendi şeyi var bunun. Kadrosu var.
Aa tek tek sıktı eleman. Abi kendini kaldıracak o. Aa yandı nice.
Bu gitti gitti.
Tamam tamam bitti onda.
Sen bizim adamı al.
Kanka mis senin çatısından vurdu beni büyük ihtimal.
Nereye sıkıyorsun lan?
Abi tam bu taş bu taş bu taş. Üstten pikliyor.
Kayada abi.
Ben üzerime aldım infoyu ya. Nereden vuruyor bu ya?
Taşta taşta. Var mı bomban falan?
Kayada abi.
Hangi kaya?
Şu kaya.
Şuradaki.
Oraya nasıl bomba atalım oğlum?
Mislerin içine dikkat edin.
Bir orada var. Bomba çekiyor.
İki mi orası? Bir tanesi yatıyor mu?
Galiba.
Oynayın da.
Çok iyisin.
Tamam.
Arkadaki kaldı, arkadaki kaldı. Kendini kaldıracak o da. E, direkt evin arkasına abi.
Gerek yok baba, gerek yok. Öyle böyle olaylara, öyle olaylara gerek yok.
Ay, hiç denemedik.
Hiç tadımız kaçmasın otlama. Gayet güzel. on numara beş yıldız. Tokat üstü tokat bir oyundu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Tekrardan dediğim gibi Papazcığın beş yüz destansı videosuydu. O yüzden beğeneceklerinizi atmayı ayrı ayrı unutmayın.
Teşekkür ederim abi.
Ne demek canım benim, ne demek canım benim. Hadi siz de birbirinize ekleyin. Totalde çok da güzel bir killcimiz oldu bir maçı için. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Tekrar dediğim gibi artık bin gelirse birinci destansta görüşmek üzere diyorum artık. Böyle bir, beş, bir, bir sene sonra artık bir, bir sene sonra öyle bir şey de olabilir.
Aynen öyle. Bir beş altı ay sonra.
Dediğim gibi tekrardan sizler de videoyu beğenip ekranda gördüğünüz videoların hangisi demek istersen onları tıklayıp onları izleyebilirsiniz diyorum. Kalın sağlıcakla, kendinize çok iyi bakın. Videoda görüşmek üzere. Bay bay.